لله رب العالمين. الفاتحة.
Çok kıymetli. Kurtuluş Savaşı'nda, milli mücadelemizde her dönemin kendine has özellikleri var. Nasıl ki Çete Bayramı'nda Maraş'ta Senem Ayşe'miz, büyüğümüz, hanımefendi, nenemiz, annemiz büyük kahramanlıklar gösterdiyse, Erzurum'da Nene Hatun milli mücadelede büyük kahramanlıklar gösterdiyse, günümüzde de Zehra annelerimiz böyle Mustafa Tıraşlar yetiştirerek kahramanlık örneği gösterdi. Cenab-ı Allah bizim Anadolu'da Peygamberimizi sevdiğimiz müddetçe, vatanımızı sevdiğimiz müddetçe, bayrağımızı sevdiğimiz müddetçe Cenab-ı Allah böyle Zehra annelerimize Mustafa Tıraşlar gibi evlatlar yetiştirecek. Şair ne diyor? Sahipsiz olan memleketin batması haktır. Sen sahip olursan bu vatan batmayacaktır. Onun için değerli hemşehrilerim, devletimizle milletimiz bir oldu. Bir olacağız, beraber olacağız. Hep birlikte Türkiye olacağız. Bu duygu ve düşüncelerle ilçeme İstanbul'dan gelerek hakkı ve sabrı tavsiye etmek, daha önce de 112 acil istasyonu yaparak katkı sağlayan çok kıymetli Zehra annemizin vakfına ben ilçem adına teşekkür ediyor, şükranlarımı sunuyor. Hepinize teşekkür ediyorum. Arz ederim Sayın Valim.
Sayın Valim, Emniyet Müdürümüz, Jandarma Başkomutanımız, Sayın Belediye Başkanımız ve diğer devlet büyüklerimiz ve bütün hazırun. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Rabbime dua ediyorum ki bize bunları nasip etti. Babamızdan aldığımız terbiyeyle, annemizin yetiştirmesiyle biz de vatanımıza ihtiyaç olan noktalarda her zaman için bir katkıda bulunmak istiyoruz. Elimizden geleni de yapmaya çalışıyoruz. Daha öncesinde Pazarcık'ta bir sağlık ocağı nasip olmuştu. Onu yaptık. Ondan önce Maraş'ın içerisinde de Hacı Ağalar Köyü'nde de bir okul inşaatımız oldu. Onu da yerine getirmiştik. Üçüncü kez tekrar Maraş'a deprem vasıtasıyla geldik. Depremin üssü olan bu bölgede de bir şeyler yapalım diye niyetlenmiştik.
Sağ olsun bize çok destek verdiler. Gerek o günkü milletvekillerimiz Celalettin Bey olsun, gerek belediye başkanımız olsun, gerekse o dönemdeki bir sürü kaymakam arkadaşlarımız geldi geçti. Herkes hep el birliğiyle bize buraları gösterdiler. Biz de nasip oldu, 40 adet yerimizi yaptık. Depremzedelerimizin de sıkıntılarını yakından o geldiğimiz dönemde de görmüştük. İnşallah insanların yaralarına bir parça dokunabilmiş oluruz, sıkıntılarını bir parça kaldırabilmiş oluruz diye yola çıkmıştık. Nasip oldu, bitirdik. Kısmet artık bugüneymiş. Biraz uzun sürdü aslında. Yani çalışma şartlarımızdan veya işçi bulamamamızla ilgili biraz uzadı işimiz. Yoksa hedefimiz bundan bir ay, 1,5 ay önce teslim etmekti. Nasip bugüne oldu. Sizlerin hepinizin katkısına çok teşekkür ediyorum. Özellikle Sayın Valimle de son zamanlarda görüştük. Organizasyonlarımızı yapmıştı sağ olsun. Belediye başkanım, kaymakamım sürekli telefonda hep görüştük, istişare ettik. Hepinizden Allah razı olsun diyorum. Bizim yolumuzu açtınız. Yaparken hiç zorlanmadık buralarda. Hiçbir yere takılmadık, prosedür de olmadı. İnşallah bugün hak sahiplerine burayı dağıtacağız. Allah hayırlı uğurlu etsin diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Kıymetli Paşam, Büyükşehir Belediye Başkanım, çalışma arkadaşlarım ve vakfımızın temsilcileri. Öncelikle Zehra annemizin ellerinden öpüyorum. Allah razı olsun, buraya kadar geldi, katıldı, bizleri onur etti. Çok teşekkür ediyorum. Şu anda bulunduğumuz yeri ben çok hoşuma gitmedi başkanım oradan otururken. Mustafa Bey'le de telefonla da konuşmuştuk bu konuyu. Herhalde ne demek istediğimi anladınız. Biz bu arkadaşa da her türlü yardım yaparız.
Tamam.
Yani burayı böyle vakfımızın da şanına yakışır bir şekilde daha güzel önünden girişi falan olan bir şey yaparsak daha iyi olur diye düşünüyorum, değil mi Mustafa Bey?
Mesajı aldım.
Aynı kanaatte.
Yani zaten çocuk bahçesi olarak düşünmüştük orayı.
Evet, biz de yardımcı oluruz.
Oldu. Başım üstüne sayın.
Benden önceki arkadaşlar aşağı yukarı depremin ilk anından bugüne kadarki süreci anlattılar. Ben kısaca bir iki konuya değinmek istiyorum. Birincisi, biz bölgemizde 45 bin kalıcı kırsal ve şehirde yapacağımız TOKİ konutunu planladık. Bunların 30 bin tanesinin şu anda yapımı devam ediyorlar. 15 bin tanesinin de ihale süreçleri, yerlerine bakıyoruz. Onları devam ettiriyoruz. Görünen o ki kalıcı konutlarda bir sorun olmayacak ve yıl sonuna kadar da inşallah 10 bin tanesini vatandaşlarımıza, hak sahiplerimize dağıtacağız. Orada bir sorun gözükmüyor. Ancak başkanımın dikkat çektiği bir nokta var. O da bu kırsaldaki yerinde dönüşümde Biz henüz bir mesafe kat edemediğimizi gördük. Çünkü her yerde kırsal konut yapamıyoruz. Bunun çeşitli sıkıntıları var. Yer bulamıyoruz, vatandaşımız ikna olmuyor, yeri uzak buluyor. Biz de aslında o mahallelerin dağılmasını istemiyoruz. Biz de vatandaşımızı memnun etmek istiyoruz. Biz onlarla öyle tartışmak falan da istemiyoruz. Biz hem devletimizin imkanlarını onlara götürürken onların da gönlünü hoş etmek istiyoruz. Onun için şimdi yeni bir yapılanmaya döndük biliyorsunuz. Yerinde dönüşüm. Bundan sonraki gündemimiz emin olun yerinden dönüşüm olacaktır. Hem şehirlerde hem de kırsalda. Muhtar arkadaşlarımıza çok iş düşüyor. Kaymakam arkadaşlarımıza çok iş düşüyor. Çevre Şehircilik İl Müdürümüze çok iş düşüyor. Hepimize çok iş düşüyor. Bu çok büyük bir iş, az bir iş değil. Yani köylerimize de bu imkanı sunabilseydik. İnanın diğer köylerle kıyasladığınız zaman çok büyük bir konfor. Allah razı olsun sizlerden. Bundan sonra yolumuz uzun, işimiz çok. Allah bizlere güç kuvvet versin. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum ben de.
Sayın Valim.
Sayın Valim.
Bizde belediye meclisinin kararı vardı.
Çok da demin unuttum ama bizim kendi vakıf arkadaşlarımız, vakıfta çalışan arkadaşlarımız veya vakfımıza maddi olarak katkıda bulunan arkadaşlarımız vardı. Onlara da çok çok teşekkür ediyorum buradan. Bir kısmı burada, bir kısmı belki İstanbul'da ama onlardan da Allah razı olsun diyorum. Belediye başkanımızı demin anmayı unuttum. Ondan da özür dilerim.
Bu da belediye meclisimizin kararı. Aldığı karar.
Geçmişten dostluğumuz olan. O dedik bir git bir incele bakalım var mı böyle ihtiyaç, gerçekten öyle midir diye. Oradan olumlu cevap gelince kalktık geldik. Burada şeye niyetlendik. Okulu işine niyetlendik. Bismillah dedik, başladık. Onu teslim ettik Allah'a şükür Milli Eğitim'e. Bu sefer de bir sağlık şeyi yapalım. Sağlığı araştırdık. Sağlık da yine Maraş Pazarcık çıktı. Yani Sağlık Bakanlığı'nı aradık. <laughs> Sağlık Bakanlığı dedi ki Maraş'ta Pazarcık ilçesinde böyle bir şeye ihtiyacımız var. Oraya da zaten daha öncesinde buraya geldiğimiz için biraz aşina olmuştuk. Tamam dedik, biz bu işi de yapıyoruz. Bu depremden sonra da artık yani depremin merkez üssü yine burası Nacar olunca başka gidecek yerimiz yoktu yani deprem içinde buraya gelmek zorundaydık. Üçüncü kere de yine Maraş'a tekrar gelmiş olduk.
Allah razı olsun.
İnşallah hayırlı uğurlu olsun diyorum.
En hayırlı hizmeti yaptım Mustafa Bey.
Allah razı olsun.
Vatandaşlar kış boyu size dua edecekler.
Ya şimdi en başında şunu düşünmüştük. Konteyner alsak, konteyner kentler kursak ve biz de onu pazarcının içinde yapmayı planlamıştık. Fakat Celalettin Güvenç abimiz dedi ki ya buralarda bir şekilde çözeceğiz biz bu işi ama dağlarda çözemeyiz. Çok küçük, uzun süreli olması mümkün değil. En azından dedik ya konteynerin 1,5 misli en azından büyüklüğü olacak, bir de insanlar içinde rahat etsin diye. Bu tip bir konut projesi çizdi Haluk diye bir arkadaşımız var. O da burada şu anda.
Ama geldik böyle Bismillah başladık. İnşallah hayırlı olur. Daha sonrasında dedik ki herkesin kendi evi yapılırsa iki tanesi birleştirildiği zaman belki yeni evlenen bir çift için üç oda bir salon bir ev olacak.
Tabii. Tabii.
Yani o zaman bile bir işe yarar diye bir düşünmüştük.
Evet.
Allah nasip etti, bitti diyelim. Sizlerin de çok desteği oldu. Allah razı olsun.
Hayırlı olsun tekrar.
Sağ olun inşallah.
Tekrar hayırlı olsun.
Sağ olun. Teşekkür.
Biraz daha geri gelsek.
20 numara. Halil Ergören. Halil Ergören. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Halil Bey inşallah 20 numarada mutlu, huzurlu bir yaşam sürersin. Bize de dua edersin inşallah.
Burada mı Halil Bey?
Burada mı Halil?
Hayırlı ve uğurlu olsun.
Evet. O zaman şimdi de bir de
Aç bakalım bunu. Okuyacağız.
Bir tane de eşinize çektirelim.
24.
24 numara.
Bunu bana ver.
İsim çekelim.
Bir tane de isim oraya. Seç bir tane şimdi. Müslüm Belveren.
Müslüm Belveren.
El vermez o. Muhtarımızsın değil mi sen bizim? Muhtarım var. Buradan değil, bu taraftan. Tamam, evet, o ters duruyor. Ters o.
O Kocadere mi?
Evet, Kocadere.
Mehmet Saylak.
Anahtarı vereyim size.
13 numara.
Teşekkür ederiz. Allah'ın size ayağınıza taş değdirmesin.
Allah razı olsun.
Daha fazlasını nasip eylesin Yüce Rabbim size de.
Amin. Allah razı olsun. Sağ olasın abla.
Yolunuz açık olsun.
Tamam.
Hayırlı olsun inşallah. Sağ ol. Allah razı olsun senden de.
Gel abi beni basamak var. Tamam. Bir tane daha. Tamam.
Fatma Borazan.
Hayrettin Ergören. 17 numara.
Ali Ergören.
Ver, ben devam ederim. Sen geç. Geç. Hadi çık.
12 numara. Hayırlı olsun. Ali Bey, hayırlı uğurlu olsun. Bunlar bize kalsın.
Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun. Bir gezebilir miyiz? Tabii. Geç bakalım abi. Her şeylere güzel iki hazır olduğu gibi yatak ve kombinlerle beraber, dolabıyla beraber rahat duracak şekilde. Burası salon ve şeyi.
Çok iyi bir iş yaptınız. Allah sizden razı olsun. Allah'ım hayırlı kabul etsin.
Amin, amin. İnşallah, inşallah.
Böyle size dua edecekler inşallah. Allah hayrınızı kabul etsin.
Sağlık, sıhhat versin. Allah sizlere de nasip etsin.
Tamam.
Gönlünüzün muradını versin Allah.
Amin, amin, amin.
Allah sizlere de hayır, hayır yapın. Uslu mutlu kardeşleriyle, çocuklarıyla, herkesten beraber mutlu olun, huzurlu olun inşallah.
Allah razı olsun. Bizlere de dua et inşallah.
İnşallah.
Evet.
Ben
Zehra anne, Allah razı olsun. Allah hayrınızı kabul etsin.
sizden de razı olsun. Allah razı olsun kardeşim. Allah
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.
herkesten razı olsun. Siz Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet.
Sağ olun.
Zehra annemle bir fotoğrafın var mı burada?
Canım başkanım. Allah razı olsun. Sen de.